Değerli dostlar, tekrar merhaba. Güzel manzaralı bir yerden, Tuna'nın kenarından size bir video yapmak istedim bugün. Bir önceki videoda size Ayahuasca ile ilgili bir video yapacağımı söylemiştim. Ayahuasca diyemiyorum, Ayahuasca diyorum. Çoğu zaman bunu söyleyeceğim. Kusura şimdiden bakmayın, affınıza sığınıyorum. Sevgili dostlar, Ayahuasca sadece iki bitkinin kaynatılmasıyla yapılan bir içecek olarak görmek, Leonardo da Vinci'nin tablolarını sadece boya ve fırça olarak görmek gibidir. Doğrudur ama gerçeğin tamamı değildir. Ayahuasca aslında insanın içsel evlerine açılan bir kapıdır. Bedeni arındırır, bilinci genişletir, ruhun karanlık köşesini aydınlatır. Şamanlara göre bu bitki bitkilerin annesidir. Çünkü diğer bütün bitkilerin ruhlarıyla iletişim kurmanın anahtarı odur. Yani Ayahuasca bir öğretmen, bir rehber, bir anne gibidir. Ayahuasca, Amazon'un derinliklerinde yapılan gecelik ayinlerde içilir. Bu ayinler basit bir tören değildir. Bir inisiyasyon, bir ruhsal yolculuk. Gece karanlığında şamanların söylediği ikorlar, yani kutsal şarkılar eşliğinde yolculuk başlar. Bir an kendini çocukluğundaki travmalarınla yüzleşirken bulursun. Bir an evrenin özüne, ışığın merkezine çekildiğini hissedersin. Bazen kokuların bir ejderha olur karşına çıkar. Bazen sevgi kozmik bir deniz gibi seni sarar. Değerli ailem, şunu unutmayın. Ayahuasca bir eğlence değil, bir dershanedir. Orada öğretmen sert de olabilir, şefkatli de. Ama ders her zaman ruhun gelişimi içindir. Ayahuasca'nın sırrı D M T adlı molekülde saklıdır. Bilim insanları D M T'yi araştırdıkça şunu fark etti. İnsan beyninde de doğal olarak bu molekül bulunuyor. Özellikle de şu anlarda yoğun şekilde salgılanıyor. Doğum anında, ölüm anında, derin meditasyon ve rüya halinde. Yani D M T aslında ruh kapısının anahtarıdır. Batı araştırmacılar ona ruh molekülü derler. Farkında olmadan kadim şamanların bildiğini bilim diliyle tekrar ediyorlar. Ezoterik açıdan bize şunu hatırlatıyor. Ölüm ve doğum aslında aynı kapıdır. Ayahuasca bu kapıyı yaşarken deneyimlememizi sağlar. Ayahuasca'yı evrensel bir zincirin Amazon'daki halkası olarak görebiliriz. Antik Yunan'da Eleusis gizem ayinleri vardı. Katılımcılar Kikeon adı verilen gizemli bir içecek içer ve ölümden sonra yaşamı deneyimlerdi. Hindistan'da Soma adı verilen kutsal bir içki vardı. Rigveda bu içki için tanrılaştırılmıştır. Soma içen ölümsüz olur. Orta Doğu'da ve Avrupa'da da şarap sadece bir içki değil, kutsal bir semboldü.
Kan, yaşam, tanrısal öz hepsi aynı şeyi söylüyor. İnsan bir içecekle, bir iksirle bilincin sınırlarını aşabilir. Ayahuasca da bu evrensel zincirin Amazon'daki tezahürüdür. Carl Jung der ki, insan aydınlanmaz. Işık imgeleri hayal ederek karanlığı bilinç hale getirerek aydınlanır. İşte Ayahuasca tam da bunu yapar. İçindeki bastırılmış korkuları çıkarır. Yüzleşmekten kaçtığın anıları önüne koyar. Gölgeni sana gösterir. Ama burada bir sır var. Ayahuasca sadece gösterir. Onu dönüştürmek senin işindir. Bu yüzden o bir öğretmen, sen de bir öğrencisin. Ezoterik ders şudur: kendi karanlığınla yüzleşmeden ışığa çıkamazsın. Şimdi biraz da kendi kültürümüze bakalım. Tasavvufta bir kavram vardır. Fanafillah, Allah'ta yok olmak. Yani ben dediğin şeyin bir illüzyon olduğunu fark etmek. Ayahuasca deneyimlerinde de birçok kişi aynı şeyi anlatıyor. Ben diye bir şey yok. Sadece saf bilinç vardı. Bedenim eridi, sadece ışık kaldı. Her şeyle bir oldum. Değerli ailem, bu benzerlik tesadüf olabilir mi? Belki de insanlığın bütün mistik öğretileri aynı hakikati farklı dillerde söylüyor. Bugün modern psikoloji de Ayahuasca'ya ilgi duyuyor. Araştırmalar onun özellikle şu konularda etkili olabileceğini gösteriyor. Travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, bağımlılıklar, ölüm korkusu. Psikolojik açıdan Ayahuasca bilinçaltındaki bastırılmış materyali yüzeye çıkarıyor. Yani Jung'un dediği gibi gölge çalışması yapıyor. Ezoterik açıdan ise bu içsel temizliktir. Çünkü ruhsal yolda ilerlemeden önce bilinçaltındaki yüklerden arınman gereklidir. Ayahuasca deneyimlerinde sıkça şu his ortaya çıkar. Bu dünya bir rüyaydı. Zaman aslında yoktu. Gerçeklik çok katmanlıydı. Bu felsefi olarak bize şu soruyu sorduruyor. Gerçeklik dediğimiz şey nedir? Platon'un mağara alegorisini hatırlayın. İnsanlar gölgeleri gerçek sanıyordu. Ayahuasca ise bir anlığına mağaradan çıkmamıza izin veriyor. Belki de asıl ders gerçeklik tek katmanlı değil ve biz günlük hayatımızda onun sadece bir perdesini görüyoruz. Sevgili dostlar, Ayahuasca bize şunu öğretiyor. Birlik bilinci, sen evrenden ayrı değilsin. Gölgeyle yüzleşme, ışığa giden yol karanlıktan geçer. Arınma hem beden hem ruh temizlenmeden hakikate varılmaz. Rehberlik yolculukta tek başına değil, bir rehberle ilerlemek gerekir. Belki de Ayahuasca binlerce yıldır insana aynı sözü fısıldıyor. Ben sana kapıyı açabilirim ama o kapıdan geçmek senin cesaretine bağlıdır. Ayahuasca deneyimlerinde en sık anlatılan şeylerden biri de şudur. Öldüm ama hala vardım. Kişi bedenini kaybettiğini, nefes alamadığını, artık dünya ile Bağının koptuğunu hisseder. Ama aynı anda daha büyük bir bilince açıldığını fark eder. Bu bir yandan korkutucu, bir yandan da özgürleştiricidir. Ezoterik açıdan bu tasavvuftaki ölmeden önce ölmek ilkesidir. Ölüm hakikate bir son değil, bir geçiştir. Ayahuasca bu geçişi prove et. Bilim insanları ölüm anında beynin yoğun şekilde D M T salgıladığına inanıyor. D M T Ayahuasca'daki aynı molekül. Yani ölüm sırasında yaşanan tünel ışıkları, bedenden ayrılma hissi, geçmişin gözden geçmesi, bunların büyük bir kısmı D M T sayesinde oluyor. Ayahuasca işte bu kapıyı yapay olarak açıyor. Bu şu anlama geliyor. Ayahuasca insana ölümün bilinç halini yaşarken hatırlatıyor. Değerli ailem, bir buçuk saatlik konuşmamın tamamı maalesef gitti. Bir on on beş dakikasını ancak kurtarabilmişim. Kameramın şarjı bitmiş. E, Ayahuasca deneyimlerinden söz ediyorduk. Ayahuasca ile ilgili bilgi veriyorduk. E, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Amazon şamanları için Ayahuasca ölüm sonrası yolculuğun provasıdır. Onlar der ki, iksir sana ruhun gerçek evini gösterir. Bedenin bir gün toprağa dönüştüğünde gideceğin yere şimdiden göz atarsın. Bu yüzden Ayahuasca sadece bir şifa aracı değil, bir ölüm rehberidir. Mısır'ın Ölüler kitabı ölümden sonra ruhun geçmesi gereken kapılar ve sınavlar vardır der. Ayahuasca deneyiminde de kişi kendi korkularının kapılarından geçer. Tibet'in Bardo Thödol, yani Tibet'in Ölüler kitabı, ruh ölümden sonra bir ara alanda vizyonlar görür. Bunlar ya korkutucu ya da aydınlık varlıklardır. Ayahuasca'da da aynı şey olur. Kişinin bilinçaltı varlıklar şeklinde karşısına çıkar. Tasavvuf ölmeden önce ölünüz. Ayahuasca deneyimi tam da bu sözün karşılığıdır. Beden ölmeden ruhun özgürleşmesini yaşamak. Birçok insan ayahuasca deneyimlerinde sonra şunu söyler: artık ölümden korkmuyorum. Çünkü gördüm ki ölüm bir son değil, bir dönüş. Modern psikoloji de bunu onaylıyor. Ayahuasca deneyimlerinde ölümcül hastalığı olan kişiler korkularını azaltabiliyor. Çünkü insan ölümün aslında bir yok oluş değil, bir dönüşüm olduğunu yaşayarak hissedebiliyor. Ayahuasca'nın öğrettiği şey, sen sadece beden değilsin. Ölüm varlığının sonu değil, bir kapı. Bu dünyadaki benlik evrensel bilincin küçük bir dalgası. Dalga okyanusa döndüğünde kaybolmaz, bütün olur. Felsefi olarak da bu Platon'un ruh ölümsüzdür öğretisiyle, Vedaların Brahman ölümsüzdür inancıyla ve tasavvufun ölüm vuslattır anlayışıyla örtüşüyor. Sevgili dostlar, değerli ailem, Ayahuasca bize sadece şifayı değil, ölümü de öğretir. Onun mesajı çok nettir. Ölümden korkma. Çünkü ölüm varlığın asıl evine dönüşüdür. Belki de bu yüzden Ayahuasca ayinlerinde çıkan birçok insan hayata daha cesur, daha huzurlu, daha bilge bir gözle bakar. Çünkü bir kez ölümün ötesine göz atmış olan kişi artık yaşamın sırlarını biraz daha çözmüştür. Ayahuasca deneyimlerinde de çok kişi şunu anlatır. Bir tünelden geçtim. Ucunda parlak bir ışık vardı. Işığa yaklaştıkça kendimi daha hafif, daha özgür hissettim. Bu sahne ölümden sonra en çok rapor edilen deneyimlerden biridir. Işık tüneli, modern bilimin buna beynin oksijen azalmasına bağlasa da ezoterik öğretiler bunun bir kapı olduğunu söyler. Ayahuasca kişiye o kapıyı gösterir ama kapının ötesine geçip geçmemek yolcunun hazır oluşuna bağlıdır. Şamanik vizyonlarda sıkça görülen bir sahne ışık varlıklarıyla karşılaşmak, rehber ruhlar görmek, atalarla buluşmak. Birçok katılımcı Ayahuasca sırasında ışık bedenli varlıkların kendisini karşıladığını anlatır. Bu varlıklar bazen meleğe, bazen de tanıdık bir yüzün formunu alır. Tıpkı Tibet'in Bardo Tödöl'ünde anlattığı gibi ölümden sonra ruh önce korkutucu, sonra aydınlık varlıklarla karşılaşır. Bu vizyonlar aslında insanın kendi bilinç katmanlarının yansımasıdır. Bir diğer ortak vizyon hayatın hızlı bir film gibi gözden geçmesi. Bunu ben yaşadım defalarca. İnsan çocukluğundan bugüne kadar yaşadığı anları görür. Ama sadece kendi gözünden değil, başkalarının da gözünden. Ayahuasca içen bazı kişiler başkalarına verdiğim acıyı onların kalbinden hissettim der. Bu ölüm sonrası ruhsal hesaplaşma fikrinin bir yansımasıdır. Ezoterik ders her eylem bir yankıdır. Ölümden sonra kendi yankının içinde yolculuk yaparsın der. Her vizyon ışık dolu değildir. Bazı insanlar ayahuasca sırasında karanlık varlıklar, korkutucu yaratıklar ya da kabus benzeri sahneler görürler, anlatırlar. Ama şamanlar der ki bu varlıklar senin içindeki korkunun şeklidir. Onları kovma, onlarla yüzleş. Onları tanıdığında ışığa dönüşürler. Jung'un gölge arketipi burada karşımıza çıkıyor. Ölüm sonrası yolculukta aynı süreç yaşanır. Gölgeyle yüzleşmeden ışığa geçemezsin. Birçok ayahuasca deneyiminin zirvesinde şu his gelir. Ben yoktum. Evrenin kendisiydim. Kişi Beden sınırlarını aşar, kendini saf bilinç, ışık ya da kozmik bir okyanus olarak deneyimler. Bu hal mistiklerin nirvana, fenafillah, vahdet diye anlattığı halin ta kendisidir. Ölümden sonra ruhun bireysel benlikten kozmik bilince dönüşeceğine dair öğretilerin hepsi burada bir vizyon haline gelir. Örneğin batılı bir katılımcı Ayahuasca deneyiminde şunu yazmıştı. Öldüm sandım, bedenimi bıraktım, annem karşıladı beni. Sonra ışık varlıkları sardı etrafımı. Bana henüz vaktin değil dediler ve geri döndüm. Bir başka kişi tüm hayatımı gördüm. Sonra bedenimden ayrıldım. Kendimi evrenin nabzı gibi atan bir ışık olarak hissettim. Ölümden korkum tamamen bitti. Bu tanıklıklar Ayahuasca'nın sadece bir şifa değil, bir ölüm rehberi olduğunu gösteriyor. Ayahuasca vizyonları bize üç temel ders verir. Bir, ölüm bir son değil, bir geçiştir. İki, kendi gölgenle yüzleşmeden ışığa varamazsın. Üç, asıl öz bireysel benlik değil, evrensel bilinçtir. Bu Mısır'ın Ölüler kitabından tasavvufa kadar bütün ezoterik öğretilerin söylediğiyle aynıdır. Değerli ailem, Ayahuasca bir bitki değil, bir öğretmendir. O ölümün kapısını aralar ve bize şunu der. Sen ölümlü değilsin. Sen bedenin ötesinde ışığın bir kıvılcımısın. Ölüm sadece eve dönüş yolculuğudur. Ayahuasca yolculuğudur. Ayahuasca deneyimlerinde birçok kişi yalnızca kişisel anılar ya da gölgelerle değil, evrenin yapısıyla ilgili sahnelerle karşılaşır. Kimisi yıldızların doğuşunu görür, kimisi kendini bir galaksinin kalbinde bulur, kimisi evrenin matematiksel bir desen gibi açıldığını izler. Bu vizyonlar bir halüsinasyon mudur? Yoksa insan zihni Ayahuasca aracılığıyla evrensel bilinçle senkronize mi olmaktadır? Ezoterik öğreti der ki, insan mikrokozmos, evren makrokozmosdur. Birini anlamadan diğerini, diğeri anlaşılmaz. Ayahuasca vizyonlarında sıkça görülen motiflerden biri de fraktal desenlerdir. Sonsuza dek devam eden geometriler, renkli mandalalar, canlı örgüler. Modern bilim bize fraktal yapıları doğada gösteriyor. Galaksilerin dağılımında, nehirlerin kıvrımlarında, akciğerlerimizin damarlarında, bitkilerin yaprak damarlarında, yani evren her ölçekte aynı desenle çalıştığını gösteriyor. Ayahuasca bu fraktal deseni gözümüzün içine sokar. Ezoterik ders, sen evrenin küçük bir tekrarı, evren de senin büyük bir yansımandır.
Birçok vizyoner Ayahuasca sırasında evrenin bir titreşimden, bir ses dalgasından olduğunu söyler. Hatta bazıları om sesini ya da ya da kadim mantraları kendiliğinden duyar. Bu modern fizik ile ezoterik öğretilerin buluşma noktasıdır. Fizik diyor ki her şey titreşimdir. Ezoterizm diyor ki başlangıçta söz vardı. Tasavvuf diyor ki kün feyekün, ol der olur. Ayahuasca bu titreşimi doğrudan duyumsatır. İnsan sadece madde değil, bir melodi olduğunu hisseder. Bazı ayahuasca deneyimlerinde kişi birden fazla gerçeği aynı anda yaşadığını hisseder. Bir gözle dünyadadır, diğer gözle başka bir alemde. Şamanlar bu hale çok boyutlu yolculuk der. Modern fizikte de çoklu evren teorileri, paralel boyutlardan bahsediliyor. Ayahuasca bilinçle bu boyutlara bakma fırsatı verir. Ezoterik açıdan bu hermetik öğretideki yukarıdaki aşağıdaki gibidir ilkesinin canlı bir tecrübesidir. Ayahuasca vizyonlarının en yüksek katmanında kişi artık bireysel beni hissetmez. O evrenin kendisi olur. Bir yıldız gibi yanar, bir galaksinin nabzı gibi atar, sonsuz bir okyanus gibi genişler. Burası mistiklerin kozmik bilinç dediği yerdir. Plotinus'un bir kavramı, Vadaların Brahman anlayışı, tasavvuftaki vahdet-i vücut felsefesi hepsi aynı hakikati söyler. Ayahuasca bu hakikati bir geceliğine yaşatır. Ayahuasca bize şunu hatırlatıyor. Evren dışarıda değil, içeridedir. Sen sadece evrende yaşamıyorsun. Evren de senin içinde yaşıyor. Kozmoloji teleskoplarla bakılan gökyüzünde değil, kapalı gözlerle açılan içsel evrendedir. Sevgili dostlarım, Ayahuasca bir bitkiden fazlasıdır. O evrenin kendi kendini bilmek için kullandığı bir aynadır. Ve belki de bize sen küçük bir insan değilsin. Sen evrenin kendi gözleriyle kendine bakışısın. Yıldızlar sana uzak değil, senin içindedir. Bir sonraki videoyu da bu minvalde sizin yorumlarınız doğrultusunda hazırlarım. Manna bu Ayahuasca konusunun ya da Ayahuasca'nın size yaşattığı o hali bir geceliğine değil, devamlı kılan bir şeydir. Ve etkileri de sadece Ayahuasca gibi görmelere dayanmıyor. Aynı zamanda senin olaylar üzerinde bir kontrolün olmasını da sağlıyor. O yüzden kamiliyete giden yolda ya da o erişilmesi gereken yolculukta, gidilmesi gereken yolculukta e, yapılması gerekenler adım adımdır maalesef. Ayahuasca'yı çok iyi bilmek, çok iyi öğrenmek lazım. Ben yaklaşık bir senedir bu konuya girmek için bekliyordum. Doğru bir zaman bulamadım açıkçası. Ve bundan sonra bu minvalde videolardan devam ederiz. Sizden gelecek yorumlara göre de istediğiniz doğrultuda içerikler hazırlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.